Anne. Arkadaşlar merhaba, bugün Android telefonunuzda ya da Samsung marka olsun, bak, Samsung marka olsun, telefon, tablet fark etmez. Bak buraya gidelim. Seçenekler var ya burada böyle. Biz en alta ineceğiz. Bakın buradaki. Buna bastık. Şimdi bak 1, 2, 3. Üçüncü seçeneğe basıyoruz. Bastık. Şuna basıyoruz. Böyle şey ortaya çıkıyor. Arkadaşlar bunu doğrulamak için kod değil. Saat 12'ye getir 12 versiyonsanız. Tabii ki. Bunu çevirerek bak ortaya git. Ve geldik. Bu herhalde yok. Arkadaşlar şuna tıklayalım. Diye.